Abi tekrar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Biz az önce tekrar o eve gittik. Torunlarıyla konuştuk. Sizin verdiğiniz numaradan görüştük. Torunları bize anahtarın falan yerini söylediler. Biz içeri girdik abi. İçeriden sonra dışarıdaki gördüğümüz görüntüler şunlar abi. Sana bundan göstermeye geldim. Bu görüntüleri gördük. Ve evdeki kadın bu kadın mı abi? Biz bunu öğrenmek istiyoruz.
Nasıl olur o ya?
Şöyle gel abi ışıktan.
Tekrar bakabilir miyim? Nasıl olur o? Evet.
Bu kadın mı abi?
Evet.
Abi bu kadın evde. Merhaba arkadaşlar, H D Adam kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tekrar cinli ev, evli kadın e, vol üç çekmeye geldik ve bize köylü demişti ki burada yaşayan biri yok demişti. Biz de bunun üzerine bize dediği gibi buraya torunları geliyor demişti. Biz de bunun üzerine ne yaptık? Torununu bulduk.
Aynen.
Numaralarını bulduk. Aradık. Bugün biraz konuştuk. Gerçekten vefat etmiş arkadaşlar. Ve sonra bize anahtarın yerini şimdi Yasin telefonla arayıp söyleyecek ve eve giriş yapacağız. Evi biraz araştırdıktan sonra tekrar eğer görüntü alabilirsek o köylünün yanına gitmeye çalışacağız. Tekrar o abiyle konuşacağız, bizim önümüzde kesen. Abi işte diyeceğiz ki bizim gördüğümüz görüntü bu. Ondan sonraki cevabını bekleyeceğiz. Ama zaten adam bize demişti arkadaşlar bir önceki videoda da. Yani bu evde var bir şeyler oldu. Kadın delir, delir gibi hareketler ediyormuştu zaten, değil mi? Bu şekilde konuşuyordu.
Aynen.
Bu, bunları söyledi bize.
Aynen abi. Köyde falan öyle çıkıyormuştu.
Aynen.
Kayboluyormuştu.
Evliyim diye bağırıyormuş. Çocuğum var diye bağırıyormuş. Halbuki ee, ortada bir çocuk falan yokken. İşte kadın zaten sürekli yakaz alemine geçtim falan diyordu. Bize de söyledi.
Aynen. Evet.
Bakalım içeride görüntü alabilecek miyiz? Hazır mısın Yasin?
Hazırım abi. Başlayalım.
Yavaş yavaş giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten burası açıktı.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen.
Arkadaşlar burayı nedense açık bırakıyorlar. Herhalde dış kapının dış kapıyı niye açık bırakıyorlar yani? Bunu da anlamış değilim. Gel. Şimdi arayabilirsin Yasin.
Telefonu. Ha.
Ben karanlık mı gözüküyor? Yok.
Yok yok. Şimdi iyisin şu an. Dur. Neydi numarası? Hangisiydi ya? Hemen. Ha, şuydu herhalde. Hoparlörü alayım mı?
Al. Numarayı gösterme.
Göstermiyorum.
Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Ee, bugün görüşmüştük de ev için. Ee, anahtarların yerini...
Ha, evet. Ee, kapının solunda şartel var.
E, tamam.
Onun üstünde.
Şu şartlar
Onun üstünde mi?
Hı hı.
Tamamdır. Bak bak abi orada mı? Aynen.
Zaten söyle hemen çekimimizi yapıp çıkacağız. Yine aynı yerine bırakacağız.
Aynen. Şu an biz çekime başlıyoruz. Bilginiz olsun.
Anahtarı da yine aynı yerine bırakacağız.
Tamamdır.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Anahtarı yine aynı yerine bırakırız.
Tamamdır. Kolay gelsin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Açıldı Yasin.
Hadi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kapı zaten normal dedi.
Abi burada ak- aklımda canlandı biliyor musun bir an her şey.
Kapının
Kapıda gördüm.
Aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Bir ses yok. Yasin. Bir ses. Yasin zaten burada bir şey yok.
Şey.
Normal Kur'an-ı Kerim'in yeri değişmiş. Bunu fark ettim arkadaşlar.
Aynen.
Masa orada değildi. Masa tam buradaydı.
Aynen tam şuradaydı.
Daha sonra bu çuval yoktu. Aynanın yeri aynı. Adım mı gibi hatırlıyorum ben. Bakın arkadaşlar, e, odaları gezmemin amacı da şu. E, sadece hani evde kimsenin olmadığını göstermek amaçlı gezeceğim. İki, dün perde açık değildi.
Aynen abi. Perde açık değildi.
Aynen öyle. Nasıl açıldı o perde? Doğa, doğa üstü şeyler mi? Bu kapı açık.
Vallahi anlamadım ya.
Burada birisi bak. Gördün mü Yasin? Burada birisi abi üstünü değiştirmiş. Ben ışığımı kapattım, seninki bayağı aydınlatıyor diye.
Tamam.
Burada birisi üstünü değiştirmiş arkadaşlar. Bu mod tıkırtı nereden geliyor?
Dolaplar böyle değildi yalnız, hatırlıyor musun? Tövbe tövbe, resimden korktum ya. Vallahi resmi gö gö göstereyim mi?
Ben de zaten ona bakıyordum. Şunu göster.
Sol hangisini?
Zaten soldaki bizim konuştuğumuz Yasin. Soldakini göster. Konuştuğumuz kişiyi görmüş olurlar. Tamamdır.
Tövbe tövbe. Vallahi bir an dönünce korktum ya. Ta kapının üstünde bir de.
Aynen. Gel. Yasin neyi fark etti biliyor musun? Tam buradan gördüm. Sence? Tam burada konuştuk biz. Koltuk yerinde yok.
Koltuk bu değil mi?
Aynen. Koltuk orada.
Bir de dün cam, bu cam açıktı.
Şimdik.
Perde.
Aynen bu perde açıktı. Artı buraya tabure koymuştuk.
Şu an o perde açık. Burada.
Tabure de burada. Demek ki yerler değişiyor. Saat. Nedense bu saat durmuyor. Bir buçuk aydır.
Aynen bu saat şey.
Bir buçuk aydır, iki aydır herhalde çalışıyor.
Ama şu saat hala aynı duruyor.
Aynen o saat hala aynı.
Diğer videoda da bakabilirsiniz ona.
Burada yün var mıydı? Onu bilmiyorum Yasin.
Şu resmi göstereyim mi artık ya?
Göster göster.
Şöyle buradaki resim de şu şekilde. Da şunu çekeyim. Bu ne la?
O sırt falan kaşıyorlar ya Yasin. Sırtlar, sırtı mesela kaşınırsa sırtını falan kaşımak için onlar da.
Allah Allah.
Gel. Kırılan tabak yerinde mi sence?
Bakalım.
Değil. Burada bir tabak kırılmıştı arkadaşlar. O da yerinde değil. Diğer feneri de yaksana bakın. Arkadaşlar burada tabak kırıl-, kırıntısı mı ne sesi gelmişti. Aynen de burada tabak kırılmış. Evet. Malzemelerin yeri demek ki değişmiş. Gel. Burada ne vardı Yasin?
Aa, çamaşırlar vardı.
Askılık. Aynen askılık vardı burada.
Hatta girmemiştik. Abi. Tövbe tövbe.
Rahat olsana Yasin biraz şey korkunu bastır biraz.
Ya burada yaşadıklarımız az buz bir şey mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Bak her yerde ayetler var.
Aynen.
Ayetel Kursi mu? Aynen Ayetel Kursi.
Aynen Ayetel Kürsi. Karınca duası da var yanında.
Aynen. Evet arkadaşlar üst katı böylece gezdik. Bir lavaboya bakalım.
Aşağı ineceğiz mi? Bakacağız mı aşağıya da?
Aşağıya tabii ki ineceğiz. Lavabo da bu şekil.
Örümcek ağı var burada.
Ayna, aynayı biz orada mı bırakmıştık? Ayna o lavaboda mıydı biz çıkarken?
Aynen.
Değildi.
Yok. Bakayım.
Biz aşağıda ritüel yapmadık mı?
Ha. Ayna burada abi. Bu, bu ayna.
Biz aşağıda ritüel yapmadık mı?
Yaptık.
Ee,
Ben aynayı ne yapmıştım?
orada bırakmıştık. Kaçıyorduk Yasin.
Aynayı ben burada bir yere bırakmıştım abi.
Tamam. Kaçıyorduk işte diyorum ya.
Burada tam bu önümüzde bir yere bırakmıştım.
Ben oradan ses geldi.
Aşağıya. Diyoruz mu?
Ay, aşağıya ineceğiz oğlum. Oğlum biri taş mı attı lan?
Ne? E, abi.
Dışarıya bak, dışarıya bak. Çok çabuk çabuk bak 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 çabuk ol gözüküyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi çık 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 abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak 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 o perde niye açık demek ki bize mesaj abi bu. Gel hemen gel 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 gel. Gel. Çıkar ayakkabıyı çıkar. Hiç ayakkabılarını gerek yok.
Oğlum nasıl oluyor lan bu? Nasıl oluyor abi bu ya?
Abi yemin ederim kadını gördüm.
Ya çok saçma bir şey ya.
Kadını gördüm. Vallahi kadını gördüm ya.
Şu taraflara bak hemen. Gel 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 bu taraflara da bak. Ya ayakkabılarımı giyemedim ya bir de.
İyi ya ayakkabılarını. Abi buradan geçme geçilmez yani. Burası ne böyle? Baksana şuraya.
Şimdi var ya Yasin gel gel gel. Arkadaşlar şimdi biz bu görüntüyü gördük mü?
Gördük.
Ne yapacağım ben bunu?
Adama göstereceğiz.
Göstereceğim abi. Çok yere tutma kamerayı. Yine yere tutuyorsun.
Dur, ışığı, ışık gözünü almasın diye yapıyorum.
Yere tutma. Olsun. Arkadaşlar göstereceğim direkt ben bu görüntüyü. Direkt görüntüyü göstereceğim.
Köpekler falan avlıyor.
Görüntüyü aldık. Direkt ne oldu? Şimdi sırada görüntüyü göstermek kaldı. Tekrar içeri giriş yaptım arkadaşlar. Kapıları falan açık bıraktık. Çünkü direkt çıktık. Bu sefer alt kata girmedik. Alt kata da gireceğim Yasin.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi alt kata kadar girelim Yasin. Tekrar odalara dolaşalım.
Abi emin miyiz ya?
Eminim. Gel abi gel. Bu fırsat kaçar mı abi? Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Ben ışığımı söndüreyim mi Yasin? Söndüreyim çünkü baya çok aydınlık arkadaşlar.
Söndür.
Yani bu aydınlıkta biz görüntü alabilir miyiz onu bile bilmiyorum da.
Şuradalardı ya.
Aynen öyle. Gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi kapı örtüldü. Nasıl örtüldü?
Yasin, dışarıda gördüklerimiz sence normal mi? Kamerayı yukarıda tut. Sence dışarıda gördüklerimiz normal mi?
Işık.
Kapı örtüldü diyor. Gel. Ee? Kapı da üstümüze kapandı. Olsun, sıkıntı yok. Yine çıkarız.
Gel. Aşağıya doğru inelim Yasin, gel. Abi aşağısı gerçekten ürkütücü arkadaşlar yani. Vallahi ürkütücü aşağısı.
Gireyim mi önden yine?
Terlikler orada mıydı?
Terlikler biz çıkarken görmüştük onları. Buraya terlikler gelmiş dediğinde hatta.
Bu o terlik mi ama?
Abi burada iki çift terlik var şu an.
Gel. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oy ensem uyuştu. Vallahi billahi.
Yapma ya.
Evet arkadaşlar, burayı bilenler bilir. Tam burada ben aynı ritüeli yapmıştım.
Aynen.
İlk aynı ritüelim burasıydı. Ve burası bayağı kötü kokuyor yani bu arada.
Ağır rütubet kokuyor. Sanki abi baksana zaten hiç girilmemiş gibi durmuyor mu?
Oğlum biri üstümüzde koşuyor ya. Yemin ederim biri üstümüzde koşuyor.
Duydum, ben de duydum.
Bekle. Terlikleri giydim.
Ben de giyeyim mi bunu?
Şuraya giremiyorduk oğlum. Fare ölüsü falan vardı, hatırlıyor musun?
Hala duruyor.
Hala fare ölüsü duruyor bu arada.
Abi burada parçalar ne?
Bilmiyorum ki Yasin. Ben buraya çok girmek istiyordum ha bu arada Yasin. Bismillahirrahmanirrahim.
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 Oğlum. Oğlum daha gidiş var mı lan? Oralara girilmez ki.
Oha.
Ay Allah. Beşik.
Ana abi bu ne? Çok eski o.
Çok eski beşik.
Bakalım mı?
Yok yok. Malzemeleri ellemek yok. Malzeme.
At arabası, at arabası şey değil miydi onlarda?
Hmm.
Bayağı eski ya.
Malzemeleri ellemek yok Yasin, biliyorsun. Var ya bize eğer köydeki adam... Oğlum buradan buradan. Eğer bize köydeki adam demeseydi biz bu kadının ölü olduğunu bilmiyorduk Yasin. Ölü olduğunu bilmiyorduk abi.
Abi ben kadının psikolojisi bozuk sandım bir ara hatta.
Ben de psikolojisi bozuk falan sandım. Bize bizde alay mı ediyor falan gibisinden de sandım bir ara. Şimdi ne düşünüyorsun Yasin?
Bu ne abi? Görmüyorsun değil mi? Bunu, buna bak, şuna bak.
Örümcekler dolu.
Buraya bak.
Ha? Bak. Bir şey var. Biri, biri yürüyor.
Bir şey var yukarıda. Açılmıyor mu?
De burası zaten dışarı çıkıyor. Ha açıldı.
Aa, açtı.
Lan ben açamadım. Bak bakayım Yasin.
Kapıyı tutsana.
Evet.
Ya bakayım mı buraya?
Bak bak. Sen ee, pilleri yanına aldın mı?
O tak, yeni taktığımız piller zaten o üstündekiler.
Allah Allah, pek ayrılmaz mıyız Yasin ya?
Kapatıyorum burayı ya.
Gel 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 gel. Gel.
Anam kelebekmiş ya.
O dışarıya çıkıyor ya. Arkadaşlar vallahi tırsmıyor değilim Yasin ben burada. Baksana benim ışığa bak, şuraya bak. Bak o ışıkla anlayamazsın. O ışığı söndür, benim ışığa bak.
Ha, şarjı bitiyor.
Bak şuradan o ışığını kapat. Görüyor musun? Görüyor işte.
Şarjı bitmesi imkansız ama abi ya.
Daha yeni taktık biz bunu bir de.
Kapat istersen onu, bu yetiyor zaten.
Kapattım kapattım.
Çıkalım mı?
Arkadaşlar burası benim ilk ayna ritüeli yaptığım yer. Ve biz ayna ritüeli yaptığımda kadını iki kere arkamda görmüştüm. Şimdi aslında tekrar yapmak istiyorum ama e, biz telefonda aslında daha önce konuştuğumuzda hiçbir malzemeyi yerinden değiştirmeyeceğiz. Hiçbir malzemeye dokunmayacağız diye hani bayan arkadaşa söz verdik. Bunun için de şu an pek bir şeye dokunamıyorum. Sadece terlikleri giyebildim zaten. Oraya, orada onun için de şuraya girebilmek için zaten evde sürekli ses alıyorsun.
Kap kapısı açık mıydı oranın? Kapalı mı?
Açık değildi.
Bir kapalı bırakalım da abi yine. Şurada kapalı açtığımız kapıları kapatalım da.
Ve
Abi yukarıda bir şey koşuyor hala.
koşuyor, farkındayım oğlum, duyuyorum. Çıkacağız zaten. Buradan sonra biz burada terlik falan görmüştük. Daha sonra şurada ee, bir polar gibi bir şey vardı ya kaçarken ya. Onu da fark ettim.
Aynen aynen. Onu ben fark etmedim, videoda fark ettim onu.
Aynen ben de videoda zaman fark ettim de.
Hani inerken hiç dikkat etmemişim ben ona.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buradaki saat de durmuş. Görünüyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu kapı açık mıydı lan? Biz mi açtık?
Biz açtık abi bunu. Az önce.
Oğlum bu ne ya?
Burayı dört abi ya. Bu ne ki? Normal bir tablo muydu? Buradan bir ses geldi demin ya. Öyle mi olmuştu?
Geldi de kimse yok Yasin. Görüntü alamıyoruz ki. Bir kere görüntü alabildik sadece.
Gireyim mi bak şu içeride?
Bak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok kötü kokuyor yalnız ya.
Kapının arkasını göster çık.
Çektim galiba. Yok la, yok mu kimse?
Burada karınca doğası falan da var bak.
Nerede?
Burada.
Oo. Her yerde var abi zaten.
Evet. Arkadaşlar. Şu an pek bir şey görüntü alamadık. Sadece evin içinde sesler duyduk. Dışarıda bir tane görüntü aldık. Yani evin içinden dışarıya görünce bir görüntü aldık. Kadının görüntüsünü. O kadar. Şu an eskisi gibi pek bir şey yaşamadık Yasin.
Aynen. Çok sakin geçti abi bir de ya. Hani tırsarak geldim ama şu an gayet sakinim yani, hiç sıkıntı yok.
Çok, aynen aynen. Çok mu sakin duruyoruz acaba?
O yüzden de oluyor olabilir mi? Ben de anlamadım ki. Paniğe mi kapılmamız gerekiyor?
Hayır. O yüzden demiyorum. Çok sakin geçti. Sonunda bir şey olmasın.
Abi inşallah olmaz. Başımıza bir iş gelmesin de başka bir şey demiyorum ben.
Dolaplara bakayım mı?
Nasıl yani? Ya işte özel şeylere giriyor
Dolaplara. Ya ben de onu düşünüyorum da işte. Hani geçen demişler dolap, bir de dolaplar böyle değildi.
Dolaplar aynen böyle değildi. Açıktı.
İşte dolapta kadın dolaba saklamışsınız bilmem ne. Saçma sapan şeyler.
Tekrar bakacağım arkadaşlar. Şöyle göz gezdireceğim. Ondan sonra dışarıya çıkacağım. Bak şöyle odalara Yasin tek tek. Ondan sonra da çıkalım abi. Gel. Buraya bak.
Buraya az önce girdim zaten.
Aynen. Buraya bakabilirsin. Bir dışarıya da götür. Şu mesela şu şu balkonu da bakalım. Hemen göz gezdirelim tekrar abi. Çıkalım fazla çünkü burada vakit geçirmek istemiyorum. Buranın enteresan bir şey var buranın. Bir hikayesi var ya. Ama çözeceğiz arkadaşlar. Bakacağız. Buraya buraya bir daha geleceğim. Bu evde büyü var. Kesin var. Yüzde yüz var. Buraya bir daha geleceğim yani. Bu sefer e, böyle gelmeyeceğim arkadaşlar. Şu an biz e, Vol üç istediğiniz için alelacele geldik biz buraya. Yani tekrar geri dönmek zorunda kaldık. Tekrar geldik. Sırf Vol üç istediğiniz için baktık yorumlarda Vol üç isteyen çok var. Onun için biz de ne yapacağız arkadaşlar? E, kendi yerimize döndükten sonra tekrar buraya geleceğiz. Geleceğimiz zaman biz e, kendi malzemelerimizi alıp sağlam bir şekilde gelip
Ne aradın?
sağlam bir şekilde gelip burada büyüyü bulacağız arkadaşlar nerede olduğunu.
Bir de bir de şey şimdi buradan çıkınca yani görüntüyü aldık sonuçta, o adamın yanına gidelim.
Sırf büyüyü aramak için geleceğiz. Evet. Zaten gideceğiz.
Çıkıyoruz değil mi abi?
Diğer odaları gösterdim mi? Gelsin. Kapıları kapatabilir miyiz ya? Kapıların hepsini kapatacağım abi. Bir dahaki geldiğimde eğer açık olursa tamamdır. Tüm kapıları kapat abi.
Tuvaletin kapısı var mıydı? Buranın yoktu.
Aç kapıyı.
Şu ayakkabımı bir giyeyim.
Giy ayakkabılarını giy ondan sonra.
Arkadaşlar şimdi kapıyı kilitleyeceğiz. Göreceksiniz.
Ananı satarım ha.
Şimdi kapıyı kilitleyeceğiz arkadaşlar.
Çok kötü oldum abi ya.
Fark ettim. Gel. Kilitlerken çek kapıyı. Arkadaşlar kilitlememişsiniz. Anahtarı yanınıza almamış, almadınız filan derler. Tamam. Kapıyı kilitledim arkadaşlar.
Anahtar elinde.
Oğlum bir dakika, bu kapı açık mıydı kapalı mıydı?
Kapı açıktı abi, aralık bıraktık.
Aynen, kaçarız diye.
Rüzgardan.
Rüzgar mı var Yasin Allah aşkına?
Ya rüzgar zaten bu kapıyı etki etmez.
Evde o kadar paranormal olay yaşadık. Burayı da rüzgardan demezsin ya.
Abi, abi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Arkadaşlar yemin ederim, yemin ederim, yemin ederim kapıyı ben kilitledim bu.
Ben gidiyorum abi ya. Anahtarlar. Abi kamerayı al, kamerayı al.